Şehrin takımı Bitexen Düzcespor'la şehrin fabrikası Düzce Cam arasında sponsorluk anlaşması imzalandı. Şıralık tesislerinde düzenlenen protokol töreninde Düzcespor Yönetim Kurulu Başkanı Gökhan Kapoğlu ile Düzce Cam Yönetim Kurulu Başkanı Kasım Aktaş sponsorluk anlaşmasına imza attılar.
Bismillahirrahmanirrahim. Bir sayfa daha almış herhalde altında abi.
Sen göstersen oraya ben. Ben yaptıklarımı göster.
Bitexen Düzcespor'la Düzce Cam arasında 1,5 yıllık anlaşma yapılırken imza töreninin ardından açıklama yapan Düzce Cam Yönetim Kurulu Başkanı Kasım Aktaş, Düzce Cam olarak eğitim, sağlık ve spor alanlarında birçok yatırım yaptıklarını belirtti.
Sayın Başkan, protokolün çok kıymetli üyeleri, değerli konuklarımız, değerli basın mensupları. Düzce Cam olarak bu şehre sadece cam üretmeye gelmedik. Eğitim, spor, sağlık ve birçok alanda Düzce'ye yeni bir çehre kazandırmaya geldik. Bugün de bunlardan birisi olan şehrimizin güzide takımı Düzcespor'un başarılarının devamı ve daha iyi yerlere gelmesi için sponsorluk anlaşması imzalıyoruz. Bu anlaşmanın herkes için hayırlı olmasını diler. Bugün bizi yalnız bırakmayan siz değerli dostlarımıza teşekkür ederiz.
Bitexen Düzcespor Kulüp Başkanı Gökhan Kapoğlu yapılan sponsorluk anlaşmasının ardından Düzce Cam'a ve Kasım Aktaş'a teşekkür ederken yolumuza emin adımlarla ilerliyoruz, Allah'ın izniyle sezon sonu şampiyon olacağız dedi.
Düzce Cam'ın Kasım Bey'in Düzcespor'a verdiği destekten dolayı, Düzce'ye verdiği destekten dolayı kendilerinize şükranlarımızı belirtiriz, saygılarımızı iletiriz. Allah kendinden razı olsun. Allah bizi bu yolda mahcup etmesin. Çok teşekkür ederiz. Sağ olun. Düzce'nin adına teşekkür ederiz. Hayırlı olsun abi. Bunu da şöyle.
Kasım Bey teşekkür ederiz. Hayırlı olsun. Hayırlı olsun abi. Teşekkür ederiz. Sağ olun.
Hep.